Herkese merhaba. Tekrar hoş geldiniz. Bugün ikinci haritaya nasıl güçlü başlarsınız, en iyi başlangıç silahları, zırhları nerede ve nasıl alınır onu anlatacağım. Kuttenberg'ün bir önceki haritaya göre daha zorlu olduğunu düşündüğümden bu rehberimin de önceki gibi size yardımcı olacağını umuyorum. Hadi videoya geçelim. Öncelikle birinci haritadaki görevden aldığımız Radzig kılıcını yeniden yaparak başlayalım. Bunun için ihtiyacınız olan şeyler kılıcın kendisi ve 3 tane Toledo çeliği. Bunları şehirdeki nalbanttan alabilirsiniz. Bu kılıcın hasarı 199'a kadar çıkabildiği yazıyor. Ama sanırım bu 4. seviyede. Birkaç kere denememe rağmen yapamadım. Ama siz de denemek istiyorsanız kılıcı yapmaya başlamadan önce bir kayıt alıp eğer 3. seviye olursa geri dönüp tekrar deneyebilirsiniz. Ama 3. seviyede fazlasıyla yeterli. 173 hasar oluyor. Ve videonun sonunda 4. seviye yapabileceğiniz daha yüksek hasar olan başka bir silah da göstereceğim. Ama ondan önce bu kılıcı yapmanızı kesinlikle öneriyorum zorlanmamanız için. İlk olarak göreve başlamak için işaretlediğim yere giderek bizi soymaya çalışan yaşlı amcayla konuşuyoruz.
What are you doing? Running time. And I'm Henry.
Konuşmanın sonunda sizi Sigismund'un kampına göndererek zırhını almanızı isteyecek.
Well, Henry. What?
Şimdi bu yere giderek meydan okumada kaybettiğimiz zırhı nasıl alabiliriz ona bakalım. Kampa girdikten sonra Zavish'in yerini görev tam olarak göstermiyor. O yüzden izlediğim yolu izleyerek onu bulabilirsiniz. Zavish'le savaşmak için baskınlık seviyesinin yüksek olması gerektiğine dair bir şeyler duydum. Ama yine de konuşmadan önce kayıt alarak birkaç kere deneyebilirsiniz. Eğer sorun olabilir diye düşünüyorsanız. Açıkçası benim 27 idi. Konuşurken 29 oldu ve ilk konuşmada yaptım. O yüzden ne kadar zor olur bilmiyorum. Muhtemelen bir sorun olmayacaktır. Kalkanı gördüğünüzde doğru yerdesiniz demektir. Eğer ona rağmen bulamazsanız haritada sizin için işaretledim. Şimdi zırhı almamızın iki yolu var. Bunlardan ilki Zavish'le 3 tur düello yapıp 2 kere onu farklı silahlarla yenmemiz gerekiyor.
You know what? I've had enough of this. It's people like you with no conscience.
Mızrakla, kısa kılıç ve uzun kılıçla ona karşı dövüşüyoruz.
What are you here?
Eğer eksiğiniz varsa silahları kampın içindeki nalbanttan alabilirsiniz.
Show me your...
Ve savaşmadan önce kayıt alırsanız yine yararınıza olur. Mızrakla yapılan dövüş bana sorarsanız aralarında en zor olanı. Ama savaşırken şöyle bir açıklık fark ettim. Aşağıdan vuracağınız şekilde ayarlayıp size her vurmaya başlayacağı zaman blok yapar gibi sol kliğe basıyoruz. Bu şekilde bütün saldırıları ondan önce yapıyorsunuz. Kılıçlarla yaptığımız dövüşlerde de şu ana kadar nasıl kullanıyorsanız aynı şekilde kullanarak yenebilirsiniz. Zaten sadece iki dövüş yenmeniz gerektiği için mızrakta sorun yaşasanız bile bunları yeneceğinizi düşünüyorum.
You find the horse stabled up by the gate. Haven't you forgotten something?
Gerçi ben kısa kılıç ve kalkanlı olanı kaybedip diğer ikisini kazandım.
The grosh.
Siz yine de benim gibi çok dikkatsizlik yapmayın, nasıl olsa diğerinden kolay olur diyerek. Şimdi kazandığımıza göre çadırına gidip sandığı açın ve içindekileri alın. Sandığın yanında duran zırhı da alın.
Hırsızlık kasmış kişiler için ise ikinci bir yöntem daha var. Konuşma işlemini yapmadıysanız geceye kadar bekleyip uyuduktan sonra üstündeki eşyaları ve sandıktaki eşyaları çalabilirsiniz. Aynısı at için de geçerli. Bu aşamaları bitirdikten sonra görev bizi zırhı sahibine vermemiz için yolluyor.
Hey there, Pony. Yeah.
Burada yine iki seçeneğiniz var.
The best.
Yalan söyleyip zırhı kendinize saklayabilirsiniz ki ben öyle yaptım.
Yeah. What are you going to do next? As the Lord is my witness, I'm done.
Ya da zırhı verirseniz size bir kalkan verecek ve gece olana kadar beklerseniz bu arkadaşla uyurken soyabilirsiniz ve tüm zırhı alabilirsiniz.
I haven't been there in years, and somehow... Well then, Godspeed.
Şimdi diğer noktaya geçelim. Buraya gelmeden önce çantanızı boşaltmayı unutmayın. Burada çok fazla zırh olacak.
Come to take us out, have you?
4-5 tane askerin olduğu bu kampa geliyoruz. Eğer yeterince güçlü değilseniz gece gelip birkaç kişiyi gizlice öldürüp kalanlarla normal savaşabilirsiniz. Askerlerin hepsini öldürdükten sonra gidip sandıkları açabiliriz. Anahtar var mı açıkçası bilmiyorum. O yüzden ben kendim açmayı tercih ettim. Sandık içinden bir sürü zırh ve iki tane de çizim çıkacak. Ki oldukça pahalı zırhlar, o yüzden isterseniz giyinebilirsiniz ya da alıp satabilirsiniz. Muhtemelen fazlasıyla bir groşen alırsınız bunlardan. Diğer zırhın yerini göstermeden önce çizim almaya gidelim. Haritada gösterdiğim yere gelerek burada kilitli bir kapı bulacaksınız. Bu kapıyı açıp içinde bir tane haydut var. Onu öldürüyoruz. Bu odada yine maalesef ki anahtarını bulamadığım bir sandık var. Onu da açıp içinden düello uzun kılıcı çizimini alıyoruz. Şimdi yine hırsızlık kasmış kişiler için bir tane daha zırh bulabileceğimiz yer göstereceğim. Bu seferki sandık Kuttenberg şehrinin içinde. İlk olarak haritada gösterdiğim zırh satıcısının önüne gece vaktinde gelip içeri giriyoruz. Açacağımız sandık ilk katta ama yukarıda ilk başta buranın sahibinden anahtarları alalım. Üst kata çıkıyoruz ve bu kişinin odasına geliyoruz. Uyuduğu için anahtarları daha rahat bir şekilde çalabilirsiniz. Burada işimiz bittikten sonra alt kata inip sandığa gidiyoruz. İçinde yine bir sürü zırh ve atınız için birkaç eşya var. Bunları da isterseniz alıp çalıntılık süresi geçtikten sonra tekrar satabilirsiniz ya da istediğiniz zırhı alıp kullanabilirsiniz. Son olarak da çizimini aldığımız düello uzun kılıcını yapalım. Bu kılıcın 4. seviyede 183 hasarı var. Radzig'in kılıcından yaklaşık 10 hasar daha güçlü. Gerekli malzemeleri şehirdeki nalbantlardan alarak kılıcı yapabilirsiniz. Kayıt alarak 4. seviye yapana kadar denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemeleri almaya çalışmak için para harcamaktansa tekrar tekrar denemek daha kolay. Eğer gösterdiklerimden en azından birini yapabildiyseniz muhtemelen ikinci haritada daha rahat edeceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.